Tilki ile Aylin'den haber var mıymış?
Vallahi dün gece aradım Çağla Hanım'ı ama telefonlarıma cevap vermedi. Her zamanki gibi.
Kızlar kovaladıkça kaçarlar. Biliyorsun değil mi?
Yani?
Yani kovalama Levent. Kaç. Böylece kıymetini bilirler. Günaydın.
Günaydın. Ha bu arada Tilki ile Aylin dün gece eve gitmişler. Bize şaka yapacaklarmış güya ama ormanda yolunu kaybetmişler. Hepimiz boşuna korktuk yani.
En çok da sen korktun ama. Tilkiye bir şey olacak diye mi korktun yoksa?
Ne alakası var ya? Kim kaybolsa aynı şekilde korkardım tabii ki.
Peki. Sen öyle diyorsan öyle olsun.
Ne bakıyorsun öyle dik dik Levent? Yoksa dün gece için kızgın mısın bana hala?
Kızgınım Çağla. Dün gece için de kızgınım. Ondan önceki gece için de kızgınım. Bir önceki gece için de kızgınım. Ama ne biliyor musun? Ben artık sana kızgın olmaktan yoruldum.
Ne demek istiyorsun?
Gayet net değil mi?
Açık konuş, ne diyeceksin?
Güle güle diyeceğim Çağla. Arkanda ne sallayacağım? Hatta sen giderken su dökeceğim. Ne oldu, şaşırdın? Beklemiyor muydun böyle bir şey? Ha ama pardon tabii Çağla Hanım ne yaparsa yapsın Levent bir şekilde onun peşinden koşar muhakkak değil mi? Öyle değilmiş Çağla ya. Ben artık senin bu şımarıklıklarından gerçekten bıktım.
Benden ayrılıyor musun yani?
Güle güle Çağla. Yolun açık olsun.
Bu kadar hızlı öğrenebileceğini düşünmemiştim. İyi bir öğrencisin.
Geç bile kalmıştım.
Bakıyorum da seninki hiç vakit kaybetmiyor. Dakika bir gol bir.
Aa, sıkma kardeşimin canını Meltem. Ona yanlış yapan bize de yanlış yapmış demektir. Bundan sonra saflar belli oldu. Şş. Kardeş miyiz?
Sonuna kadar.
Deli misiniz siz ya? Niye böyle bir şey yaptınız? Aylin, neler olduğunu anlatmayacak mısın?
Ya şaka yapalım dedik, elimize yüzümüze bulaştırdık işte. Anlatacak bir şey yok.
Aşk olsun ya. Kalbime iniyordu, haberiniz var mı? Öldüm meraktan.
Benim için mi meraklandın yoksa tilki için mi Çağla?
İkiniz için de. Bir şey oldu zannettim.
Afiyet olsun.
Eyvallah.
Şeytan diyor kalk, ağzını yüzünü kır.
Sakin ol be oğlum. Her şeyin bir zamanı var.
Heh, al işte.
Dün gece neler olduğunu anlatmayacak mısın? Şaka falan yaptık demişsiniz ama bana çok saçma geldi. Ne işiniz vardı ormanda?
Ava çıktık Çağla. Bir iki geyik vurup geldik.
Niye bağırıyorsun?
Çünkü çok soru soruyorsun.
Tamam. Rahatsız olduysan soru sormam bundan sonra. Zaten kime ne desem ben kötü oluyorum. Susar otururum daha iyi.
Şş, tamam şaka yaptık ya. Şş. Tamam diyorum.
Ne oluyor ya?
Sen kendine yenisini alırsın. Aynen. Çay.
Teşekkür ederim.
Şey değil.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.